Son bir ternary operatörüyle örnek yapalım ve daha sonra diğer operatörlerimize geçelim. Örnek 2'de arkadaşlar hava durumunu tutan string bir değişkenin değerine göre aşağıdaki önergeleri uygulayan programı yazınız. Eğer ki string değişkenimizin değeri yağmurluysa şemsiye almalısın, güneşli ise bol bol D vitamini alman dileğiyle, kapalı ise de yağmur yağabilir şeklinde 3 tane farklı değer dönecek ternary operatörünü yazalım. Şimdi gelin hava durumu diyelim. Hava durumu string ifadesini gelin burada herhangi bir değeri vereceğiz birazdan. Bu değeri arkadaşlar isterseniz şeyden de verebilirsiniz. Kullanıcı console readline'dan da alabilirsiniz. Kullanıcı konsol üzerinden de girebilir. Ama ben burada manuel gireceğim. Yağmurlu diyelim. Tamam. Şimdi buradaki duruma göre ben direkt ekrana çıktı vereceğim. Hava durumu eğer ki yağmurlu ise, değil mi? Hava durumu eğer ki yağmurlu ise ne yazsın? Şemsiye almalısın yazsın. Yok eğer yağmurlu değilse ne yazacak? Bol bol D vitamini alman dileğiyle mi? Yoksa yağmur yağabilir mi? Bilemeyiz ki hangisi olacağını. Çünkü yağmurlu değilse iki tane daha durumumuz var. Ya güneşlidir ya da kapalıdır, değil mi? Eğer ki arkadaşlar hava durumu güneşliyse burada da bol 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 D vitamini alman dileğiyle diyelim. Yok eğer değilse arkadaşlar yağmur yağabilir diyelim. Şimdi burada bu örneği niye yaptım? Bu örnekte arkadaşlar en sonuncu önergemizin şartını bildirmek zorunda değiliz. Zaten en sona geldiğimizde şöyle bakarsanız eğer başka ihtimal yok. Ya hava yağmurludur ya güneşlidir ya da ikisi değilse de en son kapalıdır arkadaşlar. Bize önergede verilen durumlara göre en son kapalı değilse ya da hiçbiri değilse ona göre bir önerge vermediği sürece senin gelip kapalıyı kontrol etmene gerek yok. Tamam. Bu algoritmalarda böyledir. Yani 3 tane şart verdiyse 3. zaten diğer ikisinin olmadığı durumda geçerli olan şarttır. Yok eğer 4 tane şart varsa artık bu dördüncüsü de hiçbirinin anlamına geliyorsa, hiçbiri değilse, yani hiçbirinin olmadığı durumlarda geçerliyse üçüncüyü de kontrol edersin. Eğer o da değilse hiçbiri anlamına gelen sonuncu şartın değerini uygularsın. Algoritmalarda bunlara dikkat edeceğiz. Zaten benim ileride bütün ileri düzey yapılanmaları anlattıktan sonra tekrardan en başa dönüp algoritma konularında derinlemesine eğitimler vermeyi düşünüyorum. Bu da önümüzdeki süreçte planladığım bir konudur arkadaşlar. Ama çok da böyle aman aman eğitime ihtiyacınız yok. Algoritmada her daim analitik düşünmeniz lazım. Analitik düşünce ihtiyacımız var. Eğer oraya analitiği yerleştirirseniz zaten takır takır gelecektir. Burada üçüncü durumun kontrol edilmemesi gerektiğini, gereksiz olduğunu çok rahat görebilmekteyiz. Şimdi uygulamayı çalıştırdığımızda yağmurluyken arkadaşlar şemsiye almalısın dediğini göreceğiz. Şöyle bakalım.
Evet, görüldüğü üzere şemsiye almalısın diyor. Yok eğer yağmurlu değil kapalıysa eğer, bakın kapalı durumu arkadaşlar kapalı yazdığı takdirde yağmur yağabilir sonucunu bizlere verecektir. Olay bu. Bundan sonraki operatörümüz arkadaşlar assign operatörüdür. Bildiğimiz bir operatör. Gene de bunu örneklendireceğiz. Gene ne olduğunu anlatacağız. Tabi sonlandırmadan önce ternary operatörü ile ilgili arkadaşlar gerçekten sürekli kullanacağımız bir operatör. Gelişmiş mimarilerde tek seferlik değer atamayı sağlayan ve şartları hızlıca kontrol etmemizi sağlayan bu operatörü İnternette araştırırsanız Ekşi Sözlük'te vesaire oralarda arkadaşlar çok böyle ön yargılı bakıyorlar ama sen buna aşinaysan o ön yargılı bakanların baktığı gibi değil de hani daha da sevecen bir şekilde kullanacaksın. İnan ki yeter ki bir şeye aşina ol ve bir şey senin ihtiyacını görecek derecede o şeyin tadına var. Tamam? Yani senin bir yazılımcı olarak ya bunu kullanmak zahmetli, bunu okumak zahmetli şeklinde ön yargılarla kendini doldurma. Bak oraya baktığın zaman Ekşi Sözlük'te yazın ternary operatörü diye. Orada arkadaşlar kendilerini doldurmuşlar. Halbuki öyle değil. Yani kompleks olup olmaması mesele değil arkadaşlar. Burada işine yarayıp yaramaması, efektif olup olmaması. Hatta bir yerden sonra öyle bir görüyorsunuz ki kodu. Bunsuz olan if'li bloklar daha kompleks hale geliyor. Dolayısıyla kesinlikle bunu kullanmalısınız demiyorum ama bu şekilde efektif olan şeyleri kesinlikle ön yargısız bir şekilde değerlendirmeyi ve özümsemeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere diyorum.